Ee, ne, ne, ne diyeceğim?
Bu kadar mıyız?
Ya bu e, saat tutmadı mı? Yani hani öğlen daha fazla müşteri geliyordu. Bu saat pek tutmadı gibi. Neyse onu.
Can hiç üzülme. Pazartesiye yasaklanır gene, herkes evde oturur sepet gibi.
<laughs> Evet.
Yani sana bu konuda garanti verebilirim yani.
Hocam önümüzde seçim var. Ben zannetmiyorum e, şey yapmayacaklar. E, yasaklamazlar. Neyse şimdi zaten şeyden dinleyeceğiz. Behzat anlatacak ekonomik görünümü.
Bence başlayalım.
Evet hocam, sevgili hocam sana zahmet.
Bence bence başlayalım.
Çok teşekkür ediyoruz öncelikle tekrar.
Estağfurullah. Ne demek? Her zaman varsa paylaşıp büyüteceğimiz bir bilgi her zaman. Yani e, katılacak arkadaşlar da daha sonra katılsınlar.
Tabii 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 katılırlar.
E, ben Bodrum'dayım şimdi.
Evet.
İki tane kızım var benim. İkisi de evli. Büyükten bir de yedi buçuk yaşında Defne'm var. Ellerinizden öper.
Oh maşallah ne güzel.
Defneler İstanbul'da yaşıyorlar. Küçük kızım da Dominik'le eşiyle birlikte Amerika'da yaşıyor. İstanbul'dakilerini görüyoruz sık sık İstanbul'a gidip döndüğümüz için.
Hı hı.
Biz Bodrum'dayız. Ee, yani büyük bölümünde Bodrum'dayız yılın. Ama diğer kızımı senede bir defa, en fazla iki defa görüyorum. O yüzden diğer arkadaşları beklemeyelim. Müsaadenizle başlayalım. Onlar da geldikleri zaman katılsınlar.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii. Sağ ol.
Ee, dün bir plan yaptım. Yani benim bir formatım var. İşimin gereği olarak bu konuyu sürekli izlemek, işte okumak, yazmak, konuşmak filan gibi bir hayatım var benim. Doğal olarak bu konuların çok içinde olmak durumum var. Dün hemşerilerime, okuldaşlarıma neler anlatayım filan e, diye bir minik plan yaptım. İşte slaytları yerleştirdim. üç beş bir şey yazdım, ettim filan. yirmi bir tane slayt oldu. Şöyle bir baktım, işte altmış dakika, altmış beş dakikalık bir şey oluyordu. Sonra bu sabah bir uyandık. Ee, neydi o tiyatrocunun ünlü bir isim? Ferhan Şensoy şöyle bir tweet atmış bugün. Ya öyle bir ülkede yaşıyoruz ki her gün acaba ne olacak diye kalkıyoruz. Akşam da bu kadar da olmaz ki filan deyip yatıyoruz demiş. İşte bizim ahvalimizi bu açıklıyor. Ercan Kumcu diye bir iktisatçı arkadaş vardı. Muhtemelen adını hatırlıyor olabilirsiniz. Ee, Boğaziçi'nde hocaydı. Merkez Bankası'nın da doksanlı yılların ortalarına kadar başkan yardımcısıydı. Rüştü Saraçoğlu'nun başkan yardımcısıydı. Tim Danışmanlığı'nın kuruluşunda da ilk aşamalarda da vardık. Epey de bir birlikte iş yaptık. Onun eşi Amerikalı, sonra Amerika'ya gitti filan. O yıllarda Hürriyet'te yazıyordu ve her gün yazıyordu. Şimdi bazen konu bulamayınca da azıcık böyle cıvıtıyordu filan. Ben de diyordum ki Ercan her gün yazmak zorunda mısın kardeşim ya?
Ayrıca nereden buluyorsun bu kadar konuyu? Yani ben her gün yazacak olsam saçmalarım, tercih de etmem. O da bana dedi ki, valla Batı Avrupa'da filan bir iktisat gazetecisi olsaydım muhtemelen haftada bir, belki iki haftada bir, belki ayda bir yazardım. Ama biz öyle bir ülkedeyiz ki her gün illa yazacak bir şey buluyorum. Hakikaten böyle yazacak bir şey var. yirmi bir tane slaytın e, yedi tanesini attım arkadaşlar. Biraz böyle teorik vesaire filan bir şeyler vardı. on dört tane slayta indirdim. Birinci slide ve sonuncu slaytı çıkartırsanız on iki tane slaytım var. Önce size bir hani geçen hafta dediniz ya Econ yüz bir ile başlayalım diye, Introduction to Economics diye başlayalım diye.
Hı hı.
Ben de size böyle bir on beş yirmi dakika Econ yüz bir anlatmaya, paylaşmaya gayret edeyim dilimin döndüğünce. Ondan sonra Türkiye dünyada iktisadi rakamlar, göstergeler olarak nerelerde yer alıyor? Onları bir e, tablolar olarak, bir rakamlar olarak bir göstereyim. Sonra biraz iki bin yirminin sohbetini yapalım. Biraz da iki bin yirmi birin sohbetini yapalım. Sonra muhtemelen e, kırk beş elli dakika sürer bu süre. Sonra da sorularınız olursa aklımın erdiği, bilgimin yettiği, dilimin döndüğü kadar cevap vermeye gayret edeyim. Şimdi Econ yüz bire başlarken bu temel kavramlarda da birkaç tane ilave kavram vardı. Bunları herkesin bilmesi lazım. Siz e, Econ yüz bir diye başlayın dediğiniz için bunları böyle koydum. E, bir kısım arkadaşım için muhakkak sıkıcı olacaktır. Başlasınlar. Ekonomik büyüme. Bunların üzerinden kısa kısa gidelim. İzniniz olursa eğer ben bitireyim. Soruları not edin ya da yorumlarınızı not edin. Bitirdikten sonra onların hepsini bir kül etmeye gayret edelim. Büyüme dediğimiz hadise bir takvim yılı içinde ülkedeki ticari faaliyetlerin parasal karşılığı demek. Her ülke bunu kendi para cinsinden tutar ama elma armut karşılaştırması olmasın diye bütün dünyada bunu dolar bazında izler. Ee, nasıl büyür ekonomi? Sınai faaliyetler artıyorsa, ticari faaliyetler artıyorsa ekonomi büyür. Ekonominin büyümesi iyi bir şey midir diye soracak olursanız, iyi bir şey değil, iyi bir şey olmalı zaten. Çok iyi bir şey olmalı. Ama sağlıklı büyümeli ekonomi. Sağlıklı büyüme demek ise istikrarlı büyüme. Yani üç sene büyüdün, iki sene küçüldün filan değil. Belirli bir trendde ve sağlıklı büyüme. İkinci sağlık kriteri ise nasıl büyüyorsun meselesi. Nasıl büyüyorsunun altını birazcık açacak olursak, eğer el alemin pahalı parasıyla büyüyorsan, büyüyebilmek için illaki finansal kaynak var. Bu geleceğinden yiyorsun demek, sağlıklı bir büyüme demek değil. Eğer belli sektörlerde büyüyorsan, Bu sektörlerdeki üretim artıyorsa, arzı artıyorsa, oradaki fiyatlar kargaşaya giriyorsa bu da sağlıklı bir büyüme değil. Gelecekte ekonomiye, ekonomik büyümeye katkı yapmayacak sektörlerde büyüyorsan bu da sağlıklı bir büyüme değil. Mesela inşaat sektörü, inşaatı yaptın bitti, altyapıyı, üst yapıyı yaptın bitti. E ondan sonra artık ekonomiye katkısı çok fazla yok. Efendim köprülerdi işte, geçişlerdi, şunlardı bunlardı. Bizdeki o işlerin de ekonomiye katkısından ziyade maalesef şimdi negatif katkısı var. Bu ekonomik büyüme bu. Bir de kişi, e, tamam bu kadar yeter ekonomik büyümeye dair. E, gelir dağılımı meselesine gelecek olursak bu da ismiyle müsemma bir şekilde bu ülkedeki ekonomik büyüklüğün, bu ekonomik büyüklüğe milli gelir diyeceğiz bugün. Birkaç tane daha adı var. Gayri safi milli hasıla, yurt içi hasıla vesaire gibi. Biz buna jargonda bugün milli gelir diyeceğiz. Diğer detayları bilen arkadaşlar zaten biliyordur. Bilmeyenler de bilmesinler. Çok da önemli değil. Ee, büyüdü ekonomimiz, şahane büyüdü, sağlıklı büyüdü, istikrarlı büyüdü, öz kaynaklarımızla büyüdü. Güzel. Peki bu gelir, bu oluşan gelir nasıl dağılıyor? Bir de buna bakmak lazım. Eğer bu gelir dağılımında bir sağlıksızlık varsa bu da ekonominin geleceği için aynı şekilde bir tehdit, sağlığı için bir tehdit. Bunu ölçen de Gini katsayı dediğimiz bir katsayı var. İtalyan bir profesörün, Lorenzo adında bir İtalyan <clears throat> iktisatçının e, yarattığı bir durum bu. Gini katsayısı şu demek, varsayalım ki Türkiye'de yüz kişi var ve de yüz liralık bir milli gelir var. yüz liralık milli gelir yüz kişi arasında eşit dağılıyorsa, herkes milli gelirden bir liralık pay alıyorsa bu sıfır demek bu katsayı. Bir kişi bir lira alıp doksan dokuz kişi sıfır liraya yaşıyor ise bu ülkede bu da bir demek. Yani bire doğru çıktığı zaman kötü, sıfıra doğru indiği zaman iyi demek Gini katsayısı. Buna da bu kadar bence değinelim. Daha sonra bunlara dair rakamlar vesaireler göstereceğim. O zamanlarda da biraz sohbetini yaparız. İstihdam dediğimiz hadise ise gene ismiyle müsemma çalışan sayısı. Orada işsizlik diye bir kavram var. İstihdam sözcüğünün içerisinde işsizlik diye bir kavram var. İşsizlik konusunu iki cümleyle açmak lazım. Ee, iş arayan, bunun için İşkur'a başvurmuş, son iki haftadır iş arayan, iki haftaya düzeltiyorum, son iki haftaya kadar iş arayan ama iş bulamamış insanlara işsiz diyoruz. İş bulma umudunu yitirmiş ve herhangi bir başvurusu olmayan insanlara ise işsiz demiyoruz. Bunları işsiz kategorisinde saymıyoruz. Bunlara geleceğiz sonra.
Bütçe çok basit bir şey. Aile bütçesinden hiç farklı bir şey değil. Ülkenin bütçesinin gelirleri var, aile bütçesinde olduğu gibi. Bir de giderleri var, aile bütçesinde olduğu gibi. Gelirlerimizin ağırlıklı tarafını bütçede vergi gelirleri oluşturmaktadır. Vergi gelirleri de temelde ikiye ayrılır. Bir, doğrudan vergiler, iki, dolaylı vergiler. Doğrudan vergiler, çalışan kesimin maaşından ayın başında kesilen vergilerdir. Kurumların verdiği vergi ise adı kurumlar vergisi, yıl sonunda oluşturdukları gelir üzerinden alınan vergidir. Bir de dolaylı vergiler var. Bu dolaylı vergilerin temelini de bir ticari işlem oluşturur. İşte bunlar da Ö T V, K D V, kambiyo gider vergisi, stopaj vesaire filan isimleriyle e, konulan vergilerdir. Bizimki gibi ülkelerde dolaylı vergiler doğrudan vergilerin daha üstündedir. Çünkü bizimki gibi ülkelerde kayıt dışılık çok yüksektir. Kayıt dışılığın az olduğu özellikle Batı Avrupa ülkelerinde kurumlar vergisi, yani doğrudan vergi diyelim, doğrudan vergiler dolaylı vergilerin de üzerindedir. Bütçenin gelir tarafı gider tarafından daha az ise, ha gider tarafını da ağırlıklı olarak kamunun harcamaları oluşturur. Bunlar da bize işte yol, su, elektrik olarak dönmesi gereken, son dönemde işte şehir hastaneleriydi, altyapıydı filan gibi onların harcamaları. Bir diğer harcama, ağırlıklı harcama kalemi de aldığımız borçların faizidir. E, faizi ve ana parasıdır gayet tabii ki. Gelirler giderlerden çok ise bütçe açık demektir. Açık bütçeyle bir ülke yaşayamaz. Bu açık bütçenin finanse edilmesi lazımdır. Finansman da ya yurt içinden olur ya da yurt dışından olur. Genellikle tahvil ihracı ya da bono ihracı. Bono bir yıl vadeli demektir. Tahvil bir yıldan daha fazla vadeli demektir. Bu ihraçlar sonucunda Türkiye Cumhuriyeti'nin hazinesi yönetir bu tarafı da, bu işlerde de. Ödemeler dengesi dediğimiz ise döviz dengemizdir. Jargonda cari denge. Bizim dilimize ise daha çok cari açık şekliyle yansıyan bir dengedir. Bu da ülkeye giren döviz ve çıkan döviz demektir. Giren döviz ağırlıklı olarak ihracat dövizidir. Çıkan e, ve de turizm gelirleri, işte yurt dışındaki şirketlerin kar transferleri, yurt dışında yaşayan işçilerimizin buraya göndermesi ya da yöneticilerimizin gibi bunlar bizim döviz gelirlerimizdir. Gider tarafında ise ağırlıklı olarak ithalat vardır. İthalatın en ağırlıklı tarafını da enerji ithalatı oluşturmaktadır. Bizim sanayimiz büyüyorsa, ekonomimiz büyüyorsa Enerji ithalatı artar. İşte bu da o bu ödemeler dengesini, cari dengeyi olumsuz etkileyenlerin başında gelir. Enflasyon malum fiyat artışı demek. E, bir takım enflasyon tanımlamaları var. İşte çekirdek, manşet vesaire filan gibi. O detaylara girmeye gerekli görmüyorum şimdi. E, soru olursa bakarız. E, temelde üfe ve tüfe diye ayırıyoruz. Üretici fiyat endeksi ve tüketici fiyat endeksi. Üretici fiyat endeksi demek, sanayici bu ürünü üretinceye kadar tedarikten ürünün satışa hazır hale gelmesi aşamasına kadar bu girdi fiyatlarında geçen döneme göre ne kadarlık bir fiyat artışı var demek. Tekstilcimiz bir elbiseyi geçen ay yüz liraya mal ediyor ise bu ay bu iki yüz lira olduysa yüzde yüzlük bir enflasyon artışı aylık var demektir. TÜFE tüketici, yani nihai kullanıcının, son kullanıcının o elbiseyi alırken verdiği paradır. Rekabet sebebiyle ya da halkın alım gücü sebebi ile düştüyse eğer alım gücü, iki yüz liraya satamayacaksa bu elbiseyi sanayici bir sonraki ayda yüz elli liraya satacaksa tüketici fiyat endeksi yüzde elli artmış demektir. Zaten son iki yıldır üretici fiyat endeksi yukarılarda çıkarken tüketici fiyat endeksi de aşağılarda seyrediyor. Bu temel kavramlar bu kadar. Biraz bunların üzerinde konuşacağız ileriki aşamalarda. Gene Ekon yüz bire devam edelim. <clears throat> Ekonomi yönetimi. Bizim ülkemizde Hazine ve Maliye Bakanlığı'dır bu işten sorumlu. Diğer ülkelerde de benzer isimler var. Bir kısmında Ekonomi Bakanlığı, bir kısmında Ekonomik Kalkınma Bakanlığı filan gibi isimler var. Bizdeki ismi bu. Bu bakanlığın ekonomiyi yönetirken bir hazine bacağı vardır. Biraz önce bütçe ve ödemeler dengesi dediğimiz bacak. Bir de Merkez Bankası vardır. Hazinenin daha önce de söylediğimiz gibi temeldeki konusu bütçe dengesini sağlamaktır. Bütçeyi yönetmektir. Bütçeyi denk hale getirmek, bunun için kamu harcamalarını vesaire harcamaları yönetmek, bunun için gelir tarafını yönetmek, vergi tarafını yönetmek hazinenin temel görevidir. Bütçe Türk lirası bazında tutulur. Bir diğer ana konusu ise cari dengeyi, ödemeler dengesini yönetmektir. Daha önce de söylediğimiz gibi gelen döviz, giden döviz. Bunun da dengeli olmasına çalışır. Tabii ki diğer ekonomi politikalarıyla bu politikaların da uyumlu halde olması elzemdir. Ödemeler dengesi bütün dünyada dolar bazında tutulur.
Yani bu hard currency dediğimiz işte euro vesaire filan filan o ülkelerde kendi içlerinde gene kendi döviz cinslerinden, kendi para cinslerinden bunları koyarlar. Ama bütün dünyadaki karşılaştırma yönteminde kullanılan para cinsi dolardır. Merkez Bankası, bu işe de maliye politikası diyoruz. Hazinenin yaptığı bu işlere maliye politikası diyoruz. Merkez Bankası'nın derdi ise enflasyondur. Fiyat istikrarını korumaktır. Lokal paranın değerini korumaktır. Kitaplar böyle yazıyor Merkez Bankası görevi olarak. Bunu yaparken ise para politikalarını uygular. Para politikası demek bugün örneğini gördüğümüz gibi, Perşembe günü örneğini gördüğümüz gibi faiz enstrümanını, ağırlıklı olarak faiz enstrümanını kullanmak, piyasadaki Türk lirası likiditesini ayarlamak, gereğinden çok para varsa maliye politikalarına göre onu geriye çekmek. Niye? Para, para çok olduğu zaman ne olur? Para çok olduğu zaman insanlar bunu ya borsaya koyarlar, ya dövize gider, döviz fiyatı artar, bu enflasyonist baskı oluşturur, ya da tahvile, mevduata vesaireye gider, e, orada dengesizliklere sebep olabilir. Ya da mala gider, gene doğrudan enflasyon sebebi olabilir. E, o zaman piyasadaki para miktarının bütün politikalarla uyumlu olması lazımdır. Eğer dövize bir talep varsa o zaman piyasadaki Türk lirasını çekme yoluna gider. Nasıl çeker? Elinde tahviller vardır. Bu tahvillere bir yarım puan, bir puan, iki puan bir faiz teşviki vererek sunarsın piyasaya. Piyasa elindeki Türk lirasını verir. Bunları alır. Piyasadaki parayı, Türk lirasını azaltmış olursun. Böylece dövize, dövize talebi ve de dolayısıyla döviz fiyatını asgariye çekmiş olursun. Bunların sürdürülebilir olabilmesi için para politikasıyla maliye politikasının da eşgüdümlü olması lazımdır. Yani bir tarafı başka bir tarafa gidiyorken, para politikası başka bir tarafa gidiyorken o zaman yanlı gülüm keten helva olur. Bizde bunun örnekleri çok göründü e, iktisat tarihimizde. Ekonomi yönetimi de genel olarak böyle dostlar. Bir tarafta maliye politikası, bir tarafta da para politikası. Şimdi bu birinci kısım, evet valla tam yirmi dakika demiştim, on sekiz dakika tuttu. Ee, bizim ülke, memleket dünyada iktisadi faktörler, parametrelere göre nerelerde yer alıyor? Biraz ona bakalım. Bu iki bin on dokuz sonuyla rakamlar iki bin yirmide bir miktar değişmiş olabilir. Henüz açıklamadı. Bunları I M F'de, Dünya Bankası da henüz açıklamadı. Bizim nüfustan aldığımız pay bir virgül iki yüzde. O zaman şunu beklemek doğal olur. Diğer parametrelerde de yüzde bir virgül iki civarında bir payımızın olması beklenmelidir diye düşünebiliriz.
Milli gelir, ekonomik büyüklük olarak dünya ekonomisinden aldığımız pay sıfır virgül sekiz. sıfır virgül sekiz ile bir virgül iki arasında yüzde elli fark var arkadaşlar. Dikkat çekelim. sıfır virgül dört değil yani oradaki fark. yüzde elli. Yani ekonomiden aldığımız pay, nüfustan aldığımız payın çok çok gerisinde bir pay. Hele hele bankacılık sistemine baktığımız zaman bankacılık sistemi demek Türkiye'de faaliyet gösteren bütün bankaların bilanço büyüklüğü demek. İşlem büyüklüğü demek. Buradan aldığımız pay sıfır virgül altı. Bankacılık sistemimizin nüfustan aldığımız pay kadar olabilmesi için küt diye iki misli büyümesi lazım. Büyüyebilmesi için ya sermayesinin artması lazım, ya mevduat gelmesi lazım ya da bunlara yurt dışından kredi gelmesi lazım. Şu andan onlar olamadığı için, hatta tersine bir durum olduğu için bankacılık sistemimizin dünya bankacılık sisteminden aldığı pay daha da aşağılara gitmek. Bu yüzde sıfır dokuzlar seviyesindeydi sekiz on sene kadar önce. Sermaye piyasası demek borsa artı devletin borçlanma senetleri, bono ve tahvilleri, artı özel sektörün borçlanma senetleri. Bunlar da gene bono ve tahviller. Bunların işlem gördüğü piyasaya sermaye piyasaları deniyor. Burada aldığımız pay ise sıfır virgül üç. Yani normal büyümesine gelebilmesi için dört kat daha büyümesi gereken bir piyasamız var. Hani deniyor ki işte Türkiye'nin bankacılık sistemi şöyledir, ekonomimiz dünyanın en şahane ekonomisidir. iki bin yirmi üç sonunda ilk on ekonomi içerisinde olacağız, önümüze kimse duramayacak filan gibi bir şeyler. Bunları biraz o yüzden göstermeye gayret ediyorum. Yani objektif rakamlar bunları söylüyor. Şimdi buraya ilk on ülkeyi ve bizi koydum. Milli gelir büyüklüğü, ekonomik büyüklük olarak iki bin yirminin sonu. Bu taze. Dünyanın toplam ekonomisinin büyüklüğü seksen beş trilyon dolar civarında. Bunun yirmi iki milyar doları dünyanın hala en büyük ekonomisi A B D'nin. Sonra arkasından Çin geliyor. Bunlar trilyon, e, milyar dolar yazmışım, yanlış olacak o, bağışlayın. Trilyon dolar bu ifadeler. Sonra sıralamayı görüyorsunuz işte. Bildiğiniz Japonya, Almanya, İngiltere, Fransa, Hindistan, İtalya, Brezilya ve Güney Kore onuncu. Biz iki bin on üç yılında on altıncı sıraya kadar yükselebilmiştik. iki bin on üç yılından beri ciddi şekilde ve hızlı şekilde dolar bazında geriliyoruz. Ve yedi yüz on yedi milyar dolarla bitirdik iki bin yirmi yılını. sıfır virgül yedi Yuvarlanmış hali. Bizim hemen önümüzdeki Güney Kore'nin bir virgül yedi. Yani biz dünyanın en büyük ilk ekonomisi, on ekonomisinden birisi olacaksak geriye kalan dokuz artı on iki ay, yirmi bir ayda bizim böyle kemiksiz bir şekilde iki buçuk kat filan büyümemiz lazım. Böyle bir şeyin ihtimali var mı? Böyle bir şeyin ihtimali yok. Bunun olabilmesi için bize muhakkak fon girişi lazım. Sağlıklı, istikrarlı fon girişi lazım. Birazdan onlara da bakacağız. Fon geliyor mu, gelmiyor mu onlara da bakacağız. Ha bu arada gayet tabii ki Güney Kore'nin de hiç büyümemesi gerekiyor. Bu yirmi bir ayda ki biz onuncu sıraya yükselebilelim. Geçeyim. Şimdi bu rating ve C D S iki cümle etmem lazım bunlara dair. Rating dediğimiz kredi notumuz. Hem ülkelerin hem büyük şirketlerin, bankaların filan bir kredi notu var. İşte bunun da belirli parametreleri var. İşte enflasyonuydu, ekonomik büyümesiydi, büyümenin sağlıklılığıydı, kişi başına bilmem neydi falandı filandı. İşte enflasyonun bilmem nesiydi. Ee, işte dış borcun milli gelire oranıydı. Kısa vadeli borçların toplam borçlar içerisindeki oranı, oranıydı. Bunların ödenebilir olma, ödenememe ihtimalleri vesaire filan gibi bayağı hayli bir ciddi bir algoritma var bu işin gerisinde. Bildiğiniz isimler S and P, Moody's ve Fitch. Üç tane. Bunların dışında iki tane daha var. Bir J C R var, bu Japon. Bir de Capital Intelligence diye Güney Kıbrıslı bir şirket var. O iki tanesinin esamesi çok fazla okunan esame değil ama üç tanesi ismini çok duyduğunuz rating şirketleri. Bunlar ülkeleri bu parametrelere göre sürekli bir şekilde izlemekteler ve sonunda da bir konsolide not verme, vermekteler. Burada gördüğünüz notlar S and P'nin notları. Diğerlerinin verdiği notlar da uzak ara farklı notlar değil. Ben burada biraz seçtim ülkeleri. Bütün dünyayı buraya koyup kafa karıştırmak istemedim. E, Danimarka şu anda en yüksek reytinge sahip ülke, üç A. üç A'nın üzerinde bir tane de üç A artı, triple plus dedik, triple A plus dedikleri üç A artı notu var. Yani en yukarılarda. A notlu pek çok ülke var gayet tabii ki dünyada. En düşükler de işte tek C, iki C filan gibi ülkeler. İşte bunlar e, son dönemlerde adını iflasla birlikte duyduğunuz Lübnan, Venezuela filan gibi ülkeler. Biz Cumhuriyet tarihimizde en yüksek üç B artıya çıkmıştık. doksan üç yılının Şubat ayında. doksan üç Şubat'tan itibaren sürekli bir şekilde geriledik. iki bin bir krizinde B eksilere geldik.
Sonra birazdan göstereceğim tabloyu size. Yükseklere bir miktar çıktık. Geldiğimiz nokta B artı. B artı demek yatırım yapılabilir seviyenin çok altında demek. Yatırım yapılabilirliği de iki para cinsinden tarif etmekte rating şirketleri. Lokal para ve hard currency. Dışarıdan gelecek para. Dışarıdan gelecek para olarak Türkiye yatırım yapılmaması gereken ülkelerden bir tanesi. Ee, içeriden de uzun vadeli yatırım yapılamaz ülke demek. Yani bizim yatırım yapılabilir ülke seviyesine gelebilmemiz için hayli ekmek yememiz lazım. Şimdi dış güçler, dış güçler diye bir hikaye var. Gene sürekli gündemde olan. Bu rating şirketlerine dair pek öyle sağda solda yazılmayan ama benim iyi bildiğim, ben e, dört yıl kadar İsviçre'de banka yöneticiliği yaptım, Cenevre'de. Oralardaki bilgiler epey bir şeyler kattı vizyonuma. Bunları daha çok oralarda öğrendim. Şimdi bu üç tane rating şirketinin toplamda on iki tane sahibi var, patronu var. Bu on iki tane şirket yatırım şirketi, portföy yönetim şirketi, aracı kurum, menkul değerler şirketi diye bize bizde tarif edilen şirket tipi şirketler. Yani parası olan insanların paralarını ulusal ya da uluslararası finansal piyasalarda yöneten şirketler bu on iki tanesi. Bu on iki tanenin sahibi kim diye baktığın zaman gerisine ağırlıklı olarak iki tane aileyi görmektesiniz. Tahmininiz var mı? Kimdir bu aileler?
Rockefeller, Ro- Rothschild olabilir.
Rothschild.
Rothschild ve Rockefeller.
Rothschild, ha Rothschild dediğim Rothschild, <laughs> evet.
Evet. Ağırlıklı olarak bu aileler var. E şimdi bu kendileri çalıp kendileri oynuyor denilebilir mi burada? Evet, denilebilir. Yani istedikleri zaman istedikleri spekülasyona dönük olarak altyapıyı yaratabilirler. Ama sen gerçekten güçlü bir ekonomiysen, ekonomini adam gibi yönetiyorsan onlara bu fırsatı vermezsin. O yüzden dış güçler diye, faiz lobisi falan diye bir şey yoktur. Senin ekonomini zayıf hale getirmen gibi bir kabahat vardır. Onlar da bu durumu görünce eh, akbaba misali çöreklenirler. Şu anda da olduğu gibi. Şimdi bu C D S demek, eminim bir takım arkadaşlar biliyordur. Credit Default Swap demek. Bunun adı da, tarifi de şu. Bir ülkeye borç veriyoruz. Bu borcun geri ödenmeme riski yüksek ise C D S puanı yüksek demek. Bu borcun geri ödenmeme riskine karşılık sigorta primi demektir C D S.
Yani sen kasko yaptırdın, bir dolu oraya buraya çarpıyorsun, seneye ödeyeceğin prim daha yüksektir. Hiç kaza yapmıyorsan ödeyeceğin prim daha azdır. C D S'teki kabul edilebilir maksimum seviye üç yüz seviyesidir. Üstü yok. Yani binler, on binler filan var. Şu anda da var. Venezuela'nın on iki bin falan seviyesi, Lübnan'ın aynı şekilde filan, Yemen'in aynı şekilde. Bu türlü ülkelerde var. Burada da gene bir takım ülkeleri seçtim. İşte sekiz olan, C D S'i sekiz olan bir Danimarka var mesela. Hadi gelişmekte olan ülkelere bakalım bizimki gibi diyelim. E, Çin otuz iki, Rusya seksen sekiz, Meksika doksan yedi, Brezilya yüz doksan dokuz, Türkiye bu sabah, pardon, dün akşam itibariyle üç yüz yirmi sekizdi arkadaşlar. Nasıl yorum yaparız bu durumda?
Çok iyi.
Birazdan, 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 e, Türkiye'nin C D S yolculuğunu da göreceksiniz.
beş yüz ol- beş yüz olacak deriz.
E Arjantin'de.
Behzat bir dakikanın altında kaldı. Yine aynı arkadaşlara hayır.
Hadi kapatalım.
Yani bitince tekrar gireceğiz. Tamam.
Ha peki. Tamam. Peki.
Devam, devam.
Devam edeceğim de taka tamam. Şimdi bizim, e, S and P ratingimiz ve C D S'imiz iki bin on ile iki bin yirmi arasını görmektesiniz. E, rating gördüğünüz gibi B artının üzerinde seyrettiği zamanlar var. B artı ile B B artı arasında uzak ara fark var arkadaşlar. C D S'te de o yıla ait en düşük ve en